Hepinize merhaba arkadaşlar. Barış bugün arena oynuyor ama arenaya önceden başladı. Size göstermek istedim. Bu kadar. <laughs> Bu kadar. Barış başlattım. Neyse şu an Barış'ın kaç leşi var? altı.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Barış da zaten mükemmel oynamıyor. Bu arada hemen bunu da hatırlatayım. Videonun sonunda ve başında da hatırlatmak üzere bulunduğum şeyi <laughs> hatırlatayım. Kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videomuzdan ilk haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri de açabilirsiniz. Bu arada merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bütün yorumlarınızı okumaya çalışıyorum ama yorum yazmıyorum. Bu arada benim yani benim kanalım değil, Barış'ın kanalı. Burası. Barış daha küçücük bir aile. üç dört takip aboneleri var. Ama siz de abone olursanız seviniriz.
The red team doesn't have a lot of time left.
Ben açmayı düşünüyorum.
La beni bir ittirme.
<laughs> Ben açmayı düşünüyorum. Bu kadar.
Hop bomba geldi. Biliyordum.
Neyse Barış oynuyor yani, izleyin.
Bir de bunu yapalım arkadaşlar.
Bu arada her gün günde iki tane video atmaya çalışıyor. Barış da atıyor. Bir arada bir ben yardımcı oluyorum. Arkadaşlar biz montajlamasını bilmiyoruz.
Tabi ya daha yeni açtığımız için bilmiyorum.
Aynen ama öğreneceğiz zamanla. Daha güzel videolar da çekebiliriz. Kanalımıza abone olup bizi daha güçlü yaparsanız daha güzel videolar yapabiliriz arkadaşlar. Daha güzel şeyler öğrenirsek daha güzel olacağını düşünüyorum ben. Umarım siz de öyle düşünüyorsunuzdur. Barış öldü. Hadi bir tane aldım, Barış öldü. Bu kadar. O.
Evet arkadaşlar, bu sefer kütüphane oynayacağız. Kütüphane moduna geçelim.
Aynen.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Karar, kararımı değiştirdim. Günde üç video çekeceğim.
Neyse biz arenayı açtık. Sonra videoyu başlatalım dedik. Bu arada e,
Bundan sonra bir video daha açacağım. Şey açacağım.
belki Barış'a da düşünceleriyle, benim de düşüncelerimle belki biz yüzümüzü gösterebilirsiniz. Yani Barış bir kere falan göstermişti. Veya şu an videoda gördüğünüz üzere Barış başlattığında kendi fotoğrafı var da. Yani belki baş gösterebiliriz. Yani göstererek bir video çekebiliriz. Barış bir tane çekmişti ama onu attım bilmiyorum. Attım mı?
Sildim mi ben onu? Sildim galiba, evet.
Neyse.
Silmemişsin, ben izledim onu yine.
İzliyor, izleniliyor mu?
Hı.
O zaman silmemişim ben. Niye sil- ha, kalıyor kalıyor. Silmemişim demek ki.
Neyse. Barış bu sefer kütüphane arenası oynuyor. Kütüphane burası. Arkadaşlar diğer videoda da ben ben şey yapacağım. Oynayacağım. Benim nasıl oynayışımı merak ediyorsanız diğer videoya gelin.
First point for the red team.
Umarım. Bütün videolarımızı izleyip kanalımıza da abone olun. Sürekli bunu söylüyorum ama çünkü zaten küçük bir aile olduğumuz için. Aile olduğumuz için. Yani ben değilim de Barış. Barış'ın hesabı yani burası. Benim de bir şey yok.
Diğer e, şeyde videoda ben oynayacağım. Şey yapmanızı istiyorum. İzlemenizi istiyorum diğer videoya. Bu videodan sonra direkt ben diğer videoya geçeyim. Olur mu? Umarım olur dersiniz. Arkadaşlar öldürdüm Barış. Barış bu elde ben oynasam.
Öbür elde. Bir daha video çekeceğiz dedik.
Ha doğru. Ben olsam senin yerinde burada saklanırdım.
Lan girdim mi? Aa girmişim.
Oha, baga girdi.
Nasıl girdim ben de bilmiyorum ha. Ya ama öyle önüme direkt geçersen ben de dürbün açmışım. Saymam ki ya. Saymıyorum ya. Saymıyorum ya.
Barış çocuklaşma. Barış, Barış'ın bazen beyni duruyor.
O kadar da değil lan. Bizi bebek yaptınız ha.
Çekiyordur umarım. Kaç dakika olmuş? dört dakika bu arada. Olmuş yani.
Kalmış kalmış.
Bu videoyu kaç dakika boyunca izlersiniz bilmiyorum ama dört dakika olmuş.
Bu videoyu on dakika yapacağım bence. Bence de.
on dakika olabilir, tamam.
Yani evet. Ya da on dört fazlası da olabilir.
Arkadaşlar ben şunu söyleyeyim. Barış oynarken hem video izle, izleyin. Eğer yorumlara yazın. Eğer konuşmamı istemiyorsanız yorumlara yazın. Yani başka konularla konuşmamı istemiyorsanız yorumlara yazın. Öyle konuşmam yani. Siz rahatsız olur musunuz bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. E, unuttum ya. Of. Eğer ben YouTube kanalı açarsam ben Free Fire oynarken çekebilirim. Bir de belki ev turu falan da çekebilirim. Bilmiyorum, hayvanımı falan gösteririm. Hayvanlarımızı.
Ben de çekerim belki.
Bizim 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 iki tane köpeğimiz var.
Bak bizim köpekleri gösterebilirim.
Bir tane daha gelecek. Biri Dogo Argentino. O daha iyi yavru Bulut. Biri Karabaş. Onu Kangal diyorlar ama bilmiyorum. Onu da yavruyken aldık. İkisi de şu an hafif büyükler. Ee, Hüseyin abim iki köpek de Hüseyin abim.
Benim bizim de iki köpek var.
Karabaş babamın. Dogo Argentino Bulut yani Hüseyin abimin. Ee, ne diyecektim? Unuttum. Heh. Hüseyin abim bir tane daha Dogo Argentino alacak ama onu büyük alacak.
Bizim de iki sokak, yani sokaktan bulduk, besliyoruz.
Kangallar.
Kangal değiller.
Kangal değiller tam ya. Tam emin değiliz.
Kangal. Aa, köpekler işte, bildiğiniz köpek ama kangal değiller.
Yani.
Bunlar nasıl kill çalıyor lan?
Bu arada ben eğer YouTube kanalı açarsam büyük ihtimal şey yapma imkanım yüksek yani. Ev turu falan çekerim ben. Yüzümü de gösteririm. Ya ben böyle Free Fire falan oynarken de çekerim de. Öyle.
Ya vallahi yemin ederim kesin bunlar hile ya. Sıkıp sıkıp ölüyorsunuz.
Kaç dakika olmuş bakayım. Daha altı dakika olmuş.
altı dakika olmuş.
altı dakika kalmış.
altı dakika olmuş Adem. Olmuş.
Olmuş.
Arkadaşlar gerçekten şunu size söyleyeyim. Yorumlara yazın, ev turu çekelim mi Barış'la?
Evet arkadaşlar, yorumlara yazın. Eğer istiyorsanız çekeriz.
Hatta nasıl çekelim? Aslında arkadaşlar benim fikrim şu, ben burada kalacağım.
Killing spree for the red team.
Yani başka bir zaman. Burada kalırım. Hem de hatta Barış beni videoda çeker. Ben yüzümü gösterir, ben evi tanıtırım diye düşündüm. Barış da kameramanlık yapar. Barış da biliyorsun.
Yok abi, bu benim kanalıma sen niye gösteriyorsun?
Niye?
Sen, sen kameraman ol. Senin kanalında da ben kameraman olurum. Öyle güzel olmaz mı? Bu benim kanal.
Ben de gözükürüm o zaman.
Sen de gözükürsün. Seni de gösteririm.
Veya arkadaşlar Barış bir vlog çekebilir. Yani bir günüm, bir günüm. Ya Barış çekebilirsin aslında var ya.
Vlog? Ha.
Yani bir günün, bir gününü çekiyorsunuz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü vloguma hoş geldiniz. Bugün bir günümü nasıl geçiriyorum falan diye. Arkadaşlar böyle planlarımızı kurup e, ayarlamaya çalışıyoruz. Siz de bize destek olursanız çok seviniriz.
Evet arkadaşlar.
Yeter, ben sinirlendim. Barış çok kötü oynuyor.
Lan oğlum video video. Ben video var diye. Sen bir de sus lan.
Neyse. Neyse arkadaşlar.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Allah'ım siz ne kadar kavga ediyorsunuz ya.
Vallahi arkadaşlar kusura bak kusura bakmayın yani videoda.
Aynen arkadaşlar. Ah, çok sıkıldım. Barış şey de yapabiliriz. Oyuncaklarını falan da düzenlerken çekebiliriz. Böyle planlar kuruyoruz. Siz de bize destek olursanız seviniriz. Aslında Barış var, senin böyle takipçilerin çok az. Böyle ev turu falan çekersen abonelerin yani. Ev turu falan çekersen çok çıkar. Olur yani. Benim düşüncem bu.
Ya ben abone falan istemiyorum. Ben büyük bir aile olalım istiyorum.
İşte abone lazım. Büyük bir aile için abone lazım. Mal. Özür dilerim arkadaşlar. Ama aslında o kadar küfür değil ama. Neyse. Yapacak bir şey yok. Daha ben buna emin değilim. Bakalım nasıl olmuş video. Ona göre ben şey yapacağım. Yani belki yayınlamaya da biliriz. Barış kaç dakika olmuş?
Bak orada orada üstte.
Barış sekiz dakika olmuş. sekiz dakika olmuş.
Üç dakikan kaldı Barış.
Aynen. üç dakika sonra Ecrin oynayacak. Yani Ecrin'in sanki başka birisi ben. Yani umarım benim de bir YouTube kanalım olur. Açacağım ama. Açmak isterim.
Killing spree for the blue team.
Yani açmak isterdim. Dim dim. Barış nereye ki?
Vallahi her deliğe giriyorum.
Killing spree for the blue team.
Sen oraya.
Bir ayı deliğe girmediğimiz kaldı. Lan bir öldürmeyin ya.
Killing spree for the blue team.
Uy çok güzel ama. Ben bunu düşman zannetmemiştim ha.
Şimdi karşınız.
on dakika sonra arkadaşlar tam Barış son bir dakika.
Nasıl öldünüz ya? Ya nasıl öldünüz ya? Bitti ya.
Barış son bir dakika. Aa arkadaşlar sıra ben oynuyorum. Artık yeter.
Evet.
Videomuz dokuz dakika oldu ama olsun. Hepiniz görüşürüz arkadaşlar. Şunu da hatırlatayım. Kanalımıza abone olup bildirimleri açıp <clears throat> videomuzdan ilk siz haberdar olmanız için söylüyorum. Like atmayı da unutmayın. Merak ettiğiniz şeyleri de yorumlara yazın. Hepinize hoşça kal.